Kısmetse Olur'da Elif ve Sedat arasında bir türlü bitmeyen kıyafet kavgası dozunu kaçırınca büyük tepki çekti. Kısmetse Olur Aşkın Gücü programının en popüler çiftlerinden birisi olan Elif ve Sedat, uzun zamandır yaşadıkları kıyafet sorunu nedeniyle bir küs bir barışık ilerliyorlar. Dün akşam yayınlanan 84. bölüm gala gecesiydi biliyorsunuz. Galada ekstra şık olan adaylardan Elif, dekolteli ve kısa elbisesi ve Şeydanur'un kışkırtmasıyla Sedat ile birbirine girdi. Sedat'ın Elif'ten ayrılması ve Elif'in Sedat'la konuşmak için çaba sarf etmesi ise sosyal medyada tepki çekti. Elif programa katılır katılmaz Sedat'ı tanımak istediğini söylemiş ve ikili kısa sürede büyük bir hayran kitlesine sahip olmuşlardı. Fakat Sedat bir anda büyük bir U dönüşü yapmış ve Simge ile olan ilişkisini kankalıktan sevgililiğe yükseltmişti. Bir süre birlikte olan Simge ve Sedat, yaşadıkları büyük tartışmaların ardından bu tanıma yolunu sonlandırmaya karar verdiler. Zeyd'in elenmesi ve Sedat'ın Simge'den ayrılmasıyla Elset kaldığı yerden devam etmeye başladı. Bu sefer Sedat çok emindi ve aşkına sahip çıkacaktı. Ama çiftin ikinci denemesinde ise en büyük sorun kıyafet olmuştu. Sedat, Elif'in kıyafetlerinden rahatsız olduğunu dile getirmiş, Elif ise dikkatli olacağını söylemişti. Kıyafet yüzünden sürekli tartışma halinde olsalar da Sedat, Elif'i beğendiğini her fırsatta dile getiriyordu. Hatta öyle ki gala şıklığında çok abartmadığı sürece istediğini giyebileceğini söylemişti. Dün akşam ise ikili yine birbirine girdi. Gala heyecanı yaşandığı bölümde Elif, kısa ve dekolteli elbisesiyle Sedat'ın tepkisini çekmişti. Evin mikseri Şeydanur ise Sedat'ı Elif'in elbisesini gördün mü? Elif bir ayağa kalk istersen diyerek fişniklemişti. Bu sırada Elif ve Şeydanur büyük bir kavgaya tutuşmuştu. Elif ve diğer gelin adayları Şeydanur'a Sedat'ı kışkırtıyorsun diyerek tepki göstermişti. Sonrasında ise Sedat, erkek arkadaşlarının Şeyda bunu istiyor. Zaten tüm ev Elif'in üstüne gidip mobbing yapıyor. Bir de sen gitme kızın üstüne, sakin ol telkinlerini duymazdan geldi ve kızlar evine giderek Elif'ten ayrıldı. Sedat'ın tepkisi üzerine üstünü değiştiren Elif, Sedat'tan özür dilemek için çok büyük çaba sarf etti fakat Sedat her seferinde ya iterek ya da laf sayarak önüne engel koymaya çalıştı. Fakat izleyicinin sinirlerini bozan en büyük an ise Elif'in yanına geldiğini gören Sedat'ın el hareketiyle "git" demesi ve Elif'in "bu ne köpek mi kovuyorsun?
Demesine evet demesi oldu. Yaşananların üstüne 85. bölümü izledik. Elif kendi isteğiyle daha normal bir kıyafet giymeyi tercih ettiğini söyledi. İkisi arasında tatlı sert atışmalar devam ediyordu. Güncel olarak ise ikilinin arası gayet iyi. Sedat tavrından dolayı, Elif ise dikkatsizliğinden dolayı özür diledi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Aşağı gösteren el.